Demokrasi tarihine kara bir leke olarak geçen on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin üzerinden kırk bir yıl geçti. Kod adı Bayrak Harekatı olan darbe ilk olarak bütün ordu komutanlarına gönderilen emirle on bir Temmuz saat dörtte hayata geçirilmek istendi ancak iki Temmuz'da Süleyman Demirel'in başbakanlığındaki hükümetin güven oyu almasıyla plan ertelendi. Söz konusu plan aynı isimle on iki Eylül'de sabaha karşı uygulandı ve darbeciler ülke yönetimine el koydu. Meclis lağvedildi, bin dokuz yüz altmış bir Anayasası kaldırıldı.
Memleket idaresini ele alması halinde bizatihi korumakla mükellef oldukları.
Siyasi partileri de lağveden askeri yönetim Süleyman Demirel'le Bülent Ecevit'i Hamzakoy'a, Necmettin Erbakan'la Alparslan Türkeş'i ise Uzunada'ya sürgüne gönderdi. Siyasi yasaklar geldi. Darbeye liderlik eden beş generalin oluşturduğu Milli Güvenlik Konseyi bütün yetkileri ele aldı. Darbeden sonra ilk idamlar da dokuz Ekim bin dokuz yüz seksen tarihinde gerçekleşti. İlk olarak sol görüşlü Necdet Adalı, ardından ülkücü Mustafa Pehlivanoğlu idam edildi. Darbe öncesinde bir askeri inzibat erini öldürdüğü gerekçesiyle hüküm giyen on yedi yaşındaki Erdal Eren, yaşı büyütülerek on dokuz Mart bin dokuz yüz seksende idama mahkum edildi. beş yüz on yedi kişi idam kararı verilirken kararların ellisi uygulandı. on dört bin kişi vatandaşlıktan çıkarılırken yaklaşık yüz bin kişi örgüt üyesi olma suçundan yargılandı. otuz bin kişi ise sakıncalı olduğu iddiasıyla işten çıkarıldı. Milli Güvenlik Konseyi üyelerinin yargılanamayacağına dair geçici on beşinci madde on iki Eylül iki bin ondaki referandumla anayasadan çıkarıldı. Böylece darbecilerin yargılanmasının önü açıldı. Referandumdan bir gün sonra Türkiye'nin dört bir tarafından darbenin sorumlularıyla bu kişilerin emir ve talimatlarını uygulayanlar hakkında suç duyurusunda bulunuldu. Türkiye demokrasi tarihine kara bir leke olarak geçen on iki Eylül darbesi, idam, kötü muamele ve insan hakları ihlalleriyle aradan geçen uzun yıllara rağmen zihinlerdeki yerini koruyor.
Geçim sıkıntısı had safhaya gelmiştir.